Senin yüzünden çocuk sevgisinden soğudum ben.
Baba!
Heh, ne var?
Babaannem evde hazırlanıyor. Buraya geliyormuş.
Ne?
Birazdan gelir, ben sana söyleyeyim.
Eyvah! Vallahi bir o eksikti kızım ha. Bir o eksikti. Sen de bir kere hayırlı bir haber getir be.
Elvan bana çok demli bir çay verir misin?
Ne oldu Nazlı abla? Sinirli misin?
Evet, çok sinirliyim. Annemle Nurten abla tutturmuşlar. Evlen de evlen, evlen de evlen. Sanki başka konuları yokmuş gibi.
Ay aynı babaannem. Babaannem de evde bana baskı yapıyor. Evde kaldın deyip deyip duruyor vallahi.
Allah'ım yarabbim ya. Kaçtım ben de. Ne halleri varsa görsünler. Sabaha kadar konuşsunlar.
Dur tamam, ben sana şimdi bir çay vereyim. Sakinleşirsin, tamam mı?
Versene, tamam.
Merhaba Nazlı Hanım. Canınız sıkkın galiba.
Evet, Niyazi Bey sıkkın biraz. Siz nasılsınız?
<laughs> Benim de pek keyfim yerinde değil.
Ne oldu?
Ya bekara ev vermiyorlar Nazlı Hanım. Hadi öğrenciye ev vermiyorlar. Yani sağcıdır solcudur diye korkuyorlar. Bekara niye ev vermiyorlar? Yani bekarlık siyasi bir şey mi Nazlı Hanım?
Ay yok, belki öyle hani laf söz olur falan diye düşünüyorlardır.
Elvan!
Efendim baba.
Elvan gel buraya bakayım.
Geldim.
Ya dedim ki sanatçıyım dedim. Tiyatrocuyum dedim. Zübük filminde oynadım dedim. Yani bunların hiç mi anlamı yok? Ya bu ev sahipleri sanata karşı ne kadar duyarsız olabiliyorlar ya Nazlı Hanım?
Ay çok haklısınız Niyazi Bey, evet.
Nazlı Hanım, benimle evlenir misiniz? Yok yok, yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın. Yani tutmak istediğim bir ev var da. Yani benimle beraber gelseniz de hani birlikte gitsek, böyle benim eşimmiş gibi davransanız da ben o daireyi tutsam olur mu?
Ay yok Niyazi Bey, olmaz. Gelemem.
Ha tabii. <laughs> Tanımadığınız bir kişiyle bilmediğiniz bir yere. Siz de haklısınız. Peki şey yapsak, yani o ev sahibini buraya davet etsem ben, burada bir 10 dakikalık böyle rol yapsak, yani inandırıcı olana kadar.
Yok Niyazi Bey, kusura bakmayın, kabul edemem böyle bir şey, hayır.
Kusuruma bakmayın, özür dilerim. Yani <laughs> son zamanlarda bu ev konusu artık yani o kadar yani çaresizim ki saçmalamaya başladım biliyorum. Aman canım, bir kere ev vermesinler, ne olacak ki? Zaten bahar geldi. Bütün sokaklar bekarların. Ben giderim, Bir parkın kenarında çimenlerin üzerinde öyle kıvrılırım. Bir çocuk ağlıyor tatlerivallerin yanında. Aslında bir ev tutuyordum. Şu evi tutuyordum ama Ergun Plak yüzünden tutamadım. Öldüreceğim onu. Evet evet. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Öldüreceğim.
Niyazi Bey lütfen, tamam.
Yok yok, öldüreceğim.
Tamam peki, peki.
Tamam peki. Neye peki?
Tamam yani işte ev sahibiyle görüşebilirim. 10 dakikalığına yani evli rolü yapabilirim.
Ay. Evlilik teklifimi kabul edeceğinizi biliyordum. Çok mutluyum. Yalnız eminsiniz değil mi? Hani sonradan vazgeçmezsiniz.
Yok tamam, vazgeçmeyeceğim, kabul ediyorum. Hı hı.
O kadar mutluyum ki, o kadar mutluyum. Ay, evliyim. Bekar değilim ben artık. Evliyim. Bekar değilim. Sağ olun kötü ev sahipleri. Sağ olun kötü insanlar. Artık bekar değilim. Değilim.
Gördüğüm en büyük çiğ tanesi. Ne oldu lan? Niye delirdin gene?
Sana ne Ergun Plak? Sen kendi işine bak. Seni ilgilendirmez.
Lan benimle ters ters konuşma, alırım seni ayağımın altına. Kıvırcık balina. Kıyıdan yüz. Ne bağırıyor lan bu gene? Bekar değilim diyor. Mahalleli diyor, bir şey diyor.
Bu Dümbüllü Niyazi evleniyor galiba usta.
<laughs> Günaydın Necati abi. <laughs> Manyak mısın oğlum sen? <laughs> Salak mısın sen? Kim alır lan o gerizekalıyı? <laughs>
Günaydın Nazlı canım. Pembişim, menevişim.
Nazlı abla olmasın.
Oğlum abuk sabuk konuşma. Abuk sabuk konuşma.
Az önce Dümbüllü Niyazi sevinçle çıktı pastaneden. Hemen arkasından Nazlı abla yürüdü.
Lan çırak. Bak senin ağzını burnunu... Sen dur sen dur. Sen dur, gir içerileri toparla sen. Sami abi ne yapıyorsun?
Hoş geldin, buyur.
Aynı veya ben ne yapıyorum? Aynı veya. Niyazi demin burada ne yapıyordu abi?
Niyazi. Hiç işte burada şeyle, Nazlı'yla beraber oturuyorlardı.
Nazlı'yla.
Evet.
Ne konuştular?
Vallahi Ergün ben de bir şeyler duydum ama emin değilim açıkçası.
Tamam sen söyle ben emin olayım. Sen bana söyle ben emin olayım. Söyle.
Şimdi Niyazi Nazlı'ya evlenme teklif etti.
Tamam. Okey tamam. Tamam buraya kadar sorun yok anladım tamam. Nazlı ne dedi?
Bu da kabul etti.
Nasıl kabul etti ya?
Evet dedi, kabul ederim dedi.
Ne? Nasıl ya? Burayı hiç anlamadım. Hiç buradan sonrasını hiç anlamadım ben. Nasıl kabul etti ya?
İşte ben de onu anlamıyorum yani. Nazlı gibi bir kız, de bu Niyazi gibi çulsuzun şeyini nasıl kabul etti ben de onu anlamadım. Hala şoktayım yani.
Ben ne yapayım? Bu Niyazi'yi öldüreyim ben ya. Ben Niyazi'yi öldürürsem hapse girer miyim?
Sen niye öldüreceksin Niyazi'yi bakayım?
Ben...
Sen niye öldüreceksin sen Niyazi'yi?
Nasıl niye? Nasıl niye ya? Nasıl niye? Ahmet benim kardeşim değil mi ya? Ahmet benim kardeşim ya. Ben Fehmi abiyi baba demedim mi? Bırakır mıyım lan? Müsaade eder miyim ben? Onların kızlarını Niyazi Çulsuz'u evlendirmelerini.
Ay ağzını öpeyim senin be. Heh, ben de hep bak bunu düşünüyorum işte. Aklımda hep bu vardı işte bak. Ne diyor o diyordum, işte bu demek ki buymuş aklımdaki. Sen söyleyince çıktı.
<laughs> İçim boşaldı ya.